Selam millet. Yeni bir seriye başladık. Bu konsept biraz Ankaralılara özel. Kız arkadaşım Pınar'la birlikte en iyi hamburgerci vesaire bunu çoğaltmayı düşünüyoruz.
Evet, her seçeneğin en iyisi.
Yerlere gideceğiz. Evet. Gittiğimiz yerleri puanlıyoruz kendi çapımızda. Gurme falan değiliz. Sadece kendi görüşümüzü söylüyoruz.
Evet, hem eğlencesine hem de biraz fikir oluşmuş olsun insanların kafasında.
Hem de eğleniyoruz. Evet. Hem de evet size fikir vermeyi amaçlıyoruz. Biz hamburgerle başladık. Şimdi isterseniz oraya geçelim. Siz seyredin. Olur mu?
Olur, hadi geçelim.
Hadi geçelim. Selam millet. İlk hamburgeri denemek için Cezar Burger'e geldik. Şimdi başlangıçları çeker misin canım? Evet, gösterelim onları. Evet. Siparişten önce böyle şeyler de var. Güzel. Sen nasıl buldun?
E, merhaba herkese öncelikle. Bugün tavsiye üzerine Cezar Steakhouse'a geldik. Bayağı bir önerilmişti burası. Herkes tarafından beğenilmiş. E, hamburgeri ilk önce seçtiğimiz için ilk durağımız burası oldu. E, şu anda siparişlerimizi verdik. Siparişler geldikten sonra ve denedikten sonra fikirlerimizi tekrardan söyleyecek.
Bu kadar mı? O tok gibi ya. Tok, ben açım. Benim hamburgerim önce geldi.
Ya ben zeytin yiyeceğim.
<laughs> Ben de ben dedim size ben daha açım diye. Bak bana getirdiler.
Haksızlık.
Sen de onlardan ye.
Aa, sıcakmış.
Sıcak mı?
Güzel.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi hamburgerimiz geldi. Ee, denemelerimizi yapacağız. Önce ben deniyorum. Şu şekilde
Hmm.
yiyorum.
Afiyet olsun bir tane.
Güzel. Böyle cidden şey gibi değil. Hamburgerci gibi değil de cidden steakhouse olduğu belli oluyor yani, eti falan o şekilde.
Hmm.
Güzel duruyor. Ekmeği falan yumuşak, taze.
Evet. Sevindim, beğendim.
İçinde cheddar var. Bir de bunlarınkinde soğan var sanırım.
Bu arada seninkinde soğan yokmuş ama
Hayır, var bak.
kalmış herhalde.
Herhalde. Güzel, ben beğendim.
<laughs> Evet, şimdi ben deniyorum. Bu arada Pınar'ınki soğansızdı. Belki az soğan olmuş olabilir içinde. Bunda soğan da var.
Sana katılıyorum. Evet, gerçekten steakhouse olduğu belli buranın.
Değil mi?
Hamburgerciden ziyade. Öyle bir tat var yani. Izgara et tadı var bayağı.
Aynen, evet.
Evet, gerçekten beğendim. Ve bende daha çok karamelize soğan var. O yüzden soğan sevenleri, ben soğan sevmeyenleri Pınar anlatmış olsun. Bugün öyle olsun. Şimdiden güzelmiş. Hadi yiyelim. <laughs> Evet. Burada sunumu da çok beğendik. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Ahmet Bey.
Ellerinize sağlık. Ahmet Bey teşekkür ediyoruz. Işık şöyle ayarlayalım.
Şöyle mi yapalım? Şöyle yapalım.
Evet. Tamam. <laughs>
Evet, bekliyoruz.
Çok beğendik. Teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Cezar Steakhouse tecrübemiz sona erdi.
Aynen.
Şimdi yerken unuttuğumuz açlıktan ve sonda yapacağımız değerlendirmelere geçelim istiyoruz. Evet bir tanem, sen başla. Evet.
Patatesler normaldi. Hani bir özelliği yoktu. Normal dondurulmuştu.
Aynen.
Onun haricinde et orta, neydi? Hafif orta pişmiş düzeydeydi. Hani çok pişmişler sevmeyebilir büyük ihtimalle.
Doğru. Yani ortası pembeydi.
Baş... Aynen.
Ben öyle seviyorum. Sen nasıl seviyorsun?
Ben de öyle seviyorum. Aşırı pişmiş sevmiyorum.
Evet.
Vardı. İlgi alaka çok güzeldi. Ben onu çok beğendim.
Evet, ben de onu beğendim.
Yani garsonlar bayağı ilgiliydi ve hani her isteğimizi yerine getiriyorlar.
Evet. Böyle yeni nesil hamburgerci değil de normal bir et lokantası gibi bir yer yani.
Aynen.
O yüzden güzel.
Aynen.
İki anlamda da doyuyorsunuz. <laughs>
Başka ne vardı? Müzikler falan güzeldi. Ortam hani nezih bir ortamdı.
Evet. Sonra bir de he, ne kadar tuttu? İki tanesi seksen lira tuttu içecekle beraber. Kolayla beraber.
Fena değil.
Fiyat olarak da normal yani.
Aynen. Öyle bir mekan için normal yani.
Evet. Aynen. Öyle. Puanımızı verelim.
Ha, evet.
Evet. on üzerinden mi puanlıyoruz?
Hadi ver.
beş mi?
Ah, on olsun.
Tamam. on üzerinden kaç veriyorsun? Ben senin etkinde kalmayacağım.
<laughs>
Aklıma puanı tuttun mu? Ben tuttum.
Dur bekle. Ee, tamam tuttum ben de.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Ben sekiz buçuk veriyorum.
Bravo. Bir buçuğu nereden kırdın?
<laughs> Bir buçuğu nereden kırdım?
<laughs>
Patatesten kırdım biraz çünkü patates önemli bence hamburgerde.
Ben de. Evet. Ben de sekiz veriyorum. Ben de iki puanı oradan kırmış oldum.
E, çok kırmışsın ama.
Ama benim aklım, ben dedim aklımda tuttum diye.
Sadece patates.
Sen sekiz buçuk verdin diye sekiz buçuk veremem. Evet. İkinci mekanımızda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Arkadaşlar tekrardan herkese selam. Bugün ikinci durağımız olan Et Manyak'tayız. Şimdi siparişlerimizi verdik. Ee, bekliyoruz. Bakalım bugünkü menüyü beğenecek miyiz?
Cheeseburger söyledik ikimiz de. En klasik o duruyordu değil mi?
Aynen.
Her yerde böyle daha fantastik şeyler olan değil de içinde böyle en klasiğe yakını seçmeye çalışıyoruz ki doğruyu bulalım.
Evet.
Ben çok açım.
Ben de çok açım ya.
Bakalım hamburgerler geldiğinde görüşürüz.
Şimdi hadi şey yapalım. Ee, hamburgere puan verelim daha gelmeden, şey önümüze gelmeden. Sonrasında bir de geldikten sonra verelim. Bakalım hani ne kadar tutacak.
Tamam. Tamam, kabul ediyorum. Sen ver ilk puanı.
Ee, ne kadar mı gelecek? on üzerinden veriyorum. Bence sekiz nokta altı falan gelecek bence.
Oo, Pınar buranın ilk sıraya geçebileceğini düşünüyor.
Yüksek ver. Aynen.
Ben yedi buçuk diyorum. Bakalım öyle mi olacak?
Aa, düşük verdin ama.
Bilmiyorum. Ben böyle aşırı kalabalık olunca da bir yer daha iyi bir şey gelmeyecekmiş gibi hisse kapılıyorum nedense. Burası çok kalabalık.
Kalabalık demek yani demek ki çok sirkülasyon var ve tercih ediliyor demek.
Aa, evet. Evet. O da olabilir. Bakalım. Göreceğiz. Evet. Hamburger.
Şimdi ilk Batu deniyor.
Evet, ben deniyorum.
Bu şekilde servis edildi.
Evet. Sence güzel mi?
Bence güzel duruyor. Bu kağıtlar falan da orijinal duruyor yani.
Hmm.
Nasıl, güzel mi?
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Benim fikirlerimi zora soktu.
Bence fikrin değişti. <laughs>
Fikirlerimi zora soktu. Patatesten de deneyerek.
Patates de bu şekilde. Menü şeklinde gelmiyor.
Farklı, evet.
Ayrı ayrı söylüyorsunuz.
Patates de sıradan değil.
Nasıl?
Artı puan. Güzel. Baksana zaten kesimi bile farklı. Bak.
Yok, ne fark var tat olarak? Daha mı çıtır?
Daha, daha çıtır.
Hmm.
Biraz daha farklı yani. Sıradan değil. Evet. Evet Pınar Hanım.
Az kaldı.
Bitirmek üzeresiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Ben bayağı beğendim. Zaten en başta da yüksek puan tahmin etmiştim. Yani şu an puanımı söylemeyeceğim. En son söyleyeceğiz ama o puana yakın bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Ben bayağı beğendim yani. Güzel. Sen...
Afiyet olsun. Bence burada patatesten artı kazandılar.
Ama ben mesela böyle patates sevmiyorum. Çok çıtır.
Evet, pat Hmm.
Ben biraz daha böyle patates yediğimi hissedilsin seviyorum.
Ben patatesi böyle hamburgerin yanında nasıl gidiyor ona bakıyorum. Bu hamburgerle çok güzel gidiyordu. Şimdi güzeldi, böyle yağ falan güzeldi.
Ben öyle sevmiyorum ya.
Bu en iyi olabilir burası şu an. Puanlamadık henüz. Patatesten artı aldı. Sonra tabii bir restoran havasında olmadığı için, böyle bir hamburgerci gibi olduğu için oradan da biraz daha şey kazanıyor.
Biraz daha salaş.
Hani hamburgere özel bir yer sonuçta. Restoran gibi değil. Göstereyim bir daha. Evet. Ve çatal getirmiyorlar. Değil mi? Çatal yok.
Evet, şimdi e, hamburgerlerimizi bitirdik. Puanlamaya geçiyoruz. Şey gibi oldu ya, yemekteyiz gibi oldu. Puanım bir falan. E, standartların üstündeydi. E, ben o yüzden puanımı değiştirmiyorum. Yine sekiz nokta altı veriyorum. Hani böyle çok dokuzun üstüne çıkamıyorum şu anda. Çünkü hani dokuz çok iddialı bence. Ama hani denediklerim arasında, şu ana kadar yediğim hamburgerler arasında ilk üçe net girer yani. Hatta en iyiye bile oynayabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi Batu'dayız. O düşüncelerini söyleyecek ve puanlayacak.
Evet. Ben önceki puanlarıma takılı kalmıyorum.
<laughs> Mantıklı.
Şimdi biraz ekmeği daha özeldi. Daha önce gittiğim tüm hamburgercilerle kıyaslıyorum şu an.
Evet, ekmeğin tazeliği çok önemli bence.
Zaten bu arada videoda koyduğumuz yerler zaten hani top olacak yerler. Hani iki üç tane yer olacak zaten.
Aynen.
Daha önce gittiklerimiz yerlerden onlardan daha güzeli olursa zaten oraya tekrar gidip tekrar video çekeriz.
Aynen.
Ona şüpheniz olmasın.
Evet.
Şu anda öyle bir durum yok. Ben sekiz puan veriyorum.
Hmm.
bir puan yedi verecektim aslında. bir puan patatesten aldı.
Aa.
Patates.
Nereden kırdın iki puanı?
Bence şey biraz böyle öğrenci mekanı gibi duruyor.
Hmm, evet.
Aslında güzel ama hani böyle bir yerlerde
Sen de öğrencisin canım.
kim öğrenci?
<laughs>
Neyse. Yani diğer yerde oradan puan kazanmıştı. O yüzden onun üstüne çok çıkamıyorum. Hamburger olarak da biraz daha lezzetliydi gerçekten. Biraz sos tadı vardı. Sosluydu bu sefer. Ve patateslerde sirke vardı.
Barbekü sos vardı çünkü içinde.
Orada ipucu.
Sirke mi vardı?
Tabii ki. O patatesin o kadar güzel olma sebebi sirke, evet.
Ciddi misin? Of, bilseydim yemezdim ya.
İşte o yemeyecek diye söylemedim ama patates öyle yenir.
<laughs>
Görüşmek üzere bir sonraki mekanımızda. Selam arkadaşlar. En iyi hamburgerci serimizin üçüncü durağındayız bugün. Bugün yanımda Pınar yok. Onun sınav haftası. O dördüncü de yanımızda olacak. Yanımda antrenör arkadaşım Mihai var. Hi coach. Hello. Evet ve kameranın başındaki arkadaşım Berkan. Onu da göstereyim size. Hoş geldin. Evet, videoda diğer arkadaşlarımın da fikirlerini almış olacağım için daha verimli olur. Daha çok kişinin fikri daha etkili olur diye düşünüyorum. Garaj Burger'deyiz bugün. Konsept böyle araç galerisi gibi, böyle tamirci gibi biraz. Zaten benzin istasyonunun yanında. O yüzden iyi bir puan aldı benden. Farklı gözüküyor. Hamburger isimleri de Mustang Burger, Corvette Burger şeklinde. Sipariş verdik. Ben Mustang Burger aldım. Corvette Burger aldı. Which one your order? Uh, Blues. Blues. Oo. Bize üç tane öneride bulundular. Üçünü, üçümüz de en iyi üçü deniyoruz galiba şu an. Bakalım geldikten sonra görüşürüz.
Nasıl gözüküyor sizce?
Çok güzel.
Güzel gözüküyor, evet. Hadi bakalım. Umarım tadı da öyledir. Self servis burası bu arada. Sınırsız içecek var. O güzel. Hamburger nasılmış göreceğiz şimdi. Şimdi ilk ısırığımı sizlerin karşısında alayım. yüz elli gram olandan söyledik bu arada. İddialı. İddialı. Sevdim bayağı. Patatese de bakalım. Evet. Biraz daha yiyeyim. Güzel olduğu kesin. Yorumunu sonra yapacağım. Hı hı. Evet, nasıl? Güzel mi?
Hmm.
Hmm, tabii güzel gözüküyor. Vay. Sen iyi seçim yapmışsın koç.
Teşekkür ederim.
Veriyorum puanımı. on üzerinden yedi nokta sekiz verdim. İyi puan aldı. <laughs>
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, şimdi hamburger videosunun dördüncü mekanından karşınızdayız. Bugün Baker Mill'e geldik. Ee, Baker Mill Gordion'da bulunuyor. Şimdi siparişlerimizi verdik, bekliyoruz. Şimdi Batu'dayız.
Evet, önümüz boş. <laughs> Dün Garaj Burger'de Pınar yoktu. Ben dün tek başıma gittim.
Evet, Batu bensiz beni sattı.
Yalnız gitmeyeyim diye, başkalarının fikri olsun diye de arkadaşlarımı götürdüm yanımda. Pınar Hanım çok ders çalışıyor.
Ya.
Neyse. Aa bak, hatta geldi.
Geliyor mu?
Ne kadar şanslıyız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bu arada diğer gittiklerimde hiçbirine daha önce gitmemiştim. Buraya daha önce gelmiştim. Burası çok iddialıydı daha önce benim için de.
Evet, burayı seviyorsun zaten.
O yüzden buraya tekrar geldim. Yani burası önemli. Buranın puanı yüksek olabilir. <laughs> Bayağıdır da gelmedim. Tadını unutmuş olabilirim.
Göreceğiz.
İyi karşılaştırma olur şimdi.
Ben de bayağı oldu ya, şeyde gelmiştik. Yani ben o zaman geldim. Eylül falan da işte. Benim sınav zamanı.
Evet. Ama sunum olarak çok güzel.
Dur göstereyim.
Evet. Sunumda en iddialı bence burası.
Sunumu güzel, evet.
Evet. Şöyle şuraya ızgaraya basmaları da güzel detay. Patates olarak da yiyerek başlayayım. Klasikten bir tık lezzetli.
Patates mi?
Evet, klasik değil. Bir tık lezzetli, güzel.
Nesi farklı sence?
Bence patates fazla taze. Güzel bir yerden alıyorlar bence patatesleri.
Ha, baharatlı falan da bir de. Aynen.
Hı? Baharatlar diğer yerlerdeki gibi ama patates bayağı taze.
O önemli bir detay bence.
Hı? Evet. Afiyet olsun. Hadi yiyelim. Ne düşünüyorsun? Nasıl?
İlk sıra aldım. Gayet güzel bence. Şu an şey yani yükseldi benim de gözümde. Ben yemiştim ama bu ikinci yiyişim işte burada. Ama hatırlamıyordum çok fazla. Yani daha böyle şey kalmış aklımda. Ee, daha silik, daha düşük kalmış yani.
Hı hı.
Ama güzel yani. Evet, aynen.
Patates nasıl?
Patates de güzel. Patates şey bayağı taze, Batu'nun dediği gibi.
Değil mi? Rengi de bayağı sarı zaten böyle.
Hoşuma gitti.
Güzel gözüküyor.
Güzel.
Evet. Hmm. Burası bizi zorlayacak şimdi puan olarak. Sence?
Bence de zorlayacak.
Evet. Pınar da zorlayacak dediyse zorlar.
Evet, yani böyle düşünmüyordum ama şu an fikrimi değiştirdim.
<laughs> Son mekanımızda da yedik. Puanınızı bekliyoruz hanımefendi. Evet. Ne veriyorsunuz?
Ne veriyorum?
Bir saniye.
sekiz veriyorum ben.
Teşekkürler.
sekiz diyorum.
Kaç?
sekiz.
Vay, iyi puan. Acaba kaçıncılığa yerleşti? Biz hatırlamıyoruz değil mi kaç puan verdiğimizi nereye?
Aa, yok hatırlamıyorum.
Evet. Böyle.
Ama nereden kırdığımı söyleyeceğim.
Tabii anlat, hemen anlat.
Evet. iki puan kırdım arkadaşlar.
Nasıldı?
Ee, bir puanını A V M'nin içinde olmasından kırdım. Çünkü az önce Batu'ya da söyledim. Ben öyle şey sevmiyorum. Hani A V M'nin içinde olsun, böyle insanlar yandan geçiyor falan mesela. Hani daha böyle dışarıda olsun ve hani daha bağımsız bir yer olsun istiyorum. Öyle beğeniyorum. Öyle mekanları seviyorum. Bir puanı oradan kırdım. Bir puan da şuradan kırdım. E, eti falan güzeldi ama mesela şeye göre, Et Manyağa göre daha az suluydu eti. O yüzden şey o kadar yumuşak değildi hani. Ekmekle etin bütünlüğü o kadar yumuşak değildi. Diğerinde mesela daha yumuşaktı. Ee, o yüzden bir puan da oradan kırdım. Ama onun haricinde tadı, lezzeti falan güzeldi. Patates zaten güzeldi, onu söyledik.
Mekan sessiz, sakin, hani böyle sohbet edip aynı zamanda yemek yemek istiyorsanız güzel bir mekan. Çalışanlar da ilgili bence, sıkıntı yok. Bu şekilde benim yorumum.
Teşekkürler canım.
Rica ederim.
Ben de sekiz nokta sıfır veriyorum. sekiz nokta sıfır verdim.
Nokta sıfır önemli.
Evet.
<laughs>
Net ben de A V M içinde olmasından zaten daha gelmeden aklımdaydı. Oradan puan kıracağım. Çünkü farklı bir yerde ayrı bir restoran olması her zaman daha güzel oluyor. Ama içindeyken ay- şey olmuyorsun böyle, gürültü falan yok A V M'deymiş gibi. O iyi.
Evet, çok A V M gibi hissetmiyorsun ama mesela yanında işte Carrefour falan var yani.
Evet. Ama sonuçta yanında A V M'desin. Aynen.
Hani A V M'nin içi sonuçta.
Aynen o. O evet. sekiz iddialı puan. Diğerlerine de herhalde çok vermedim sekiz hepsinde.
O civarlarda ya yine genel olarak.
Yani aynen. Çünkü hamburger cidden farklı, güzel. Patatesten de iyi puan aldı. Bir de burada burası pub.
Hı hı.
Yani Baker Milk hamburger pub. O yüzden güzel.
Hı hı.
Bira içmek istiyorsanız falan yemeğin yanında daha keyifli olabilir.
Aynen, çoğu yerde o seçenek olmuyor.
Evet. O diğerlerinde yoktu yani. O onlardan A V M'den kırdığım bir, bir puanın yarısını geri ekledi. Yarım puan oradan aldı. Evet. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Acaba kaçıncı sırada bilmiyorum. Bakalım.
Hiç bilmiyorum. Bakalım videoları izledikten sonra sıralayacağız yani.
Evet.
Hiç ben de gerçekten hatırlamıyorum.
<laughs> Görüşürüz. Gittiğimiz yerler bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur sizler için de. Şimdi toplam puanda kimler en yukarıda yer almış ona bakalım hadi. Neye en yüksek vermiştik?
En yüksek Et Manyağı verdik.
Evet.
En güzel hala orası olduğunu düşünüyorum yani ben şöyle tekrar düşününce.
Ben de en çok akılda kalan Et Manyak oldu. Bu arada gittiğimiz dört yerde en iddialı olduğunu düşündüğümüz yerler bu arada. Hani aralarında en çok hoşumuza gideni söylüyoruz şu an.
Aynen hani evet, en çok önerilenler ve herkesin en çok severek gittiği yerlere gittik. Hani onların arasından kendi çapımızda öyle bir sıralama yaptık. Ben o dördü arasından Et Manyak olduğunu düşünüyorum hala.
Evet. Katılıyorum sana. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz lütfen çat çat.
Beğeni tıklamayı unutmayın. <laughs>
Evet, sen de bari abone olun, abone olun de de.
Tamam.
Sen deyince belki abone olur insanlar.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oo, kanalımız oldu. <laughs> Kanalı sahiplendi, kanal gitti.
Kanalıma.
<laughs>
Kanalım diyecektim ya bak.
Görüşmek üzere. Belki kanalımız olur.